İşte bu hava olayları menemenin fiyatını artırıyor. Nasıl olur diyeceksiniz. Hemen yanıtını verelim. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı tartışması bitti derken menemen şimdi de artan sivri biber fiyatlarıyla gündemde. Pazarda ve markette sivri biber en az on lira, soğan da malum en ucuzu dört beş lira. Peki bu fiyatlar menemenin porsiyon fiyatını nasıl etkiledi? İşte menemenin pazardan sofraya uzanan hikayesi.
Bu menemeni bu kadar güzel yapıyorsa o usta Boluludur. Kesinlikle. Nerelisiniz?
Çorum. Çorumluyum.
Menemen sivri bibersiz olur mu?
Olmaz.
Soğansız olur mu?
Olmaz.
Sivri biberin bu pahalılığında nasıl koyacaksın menemene? Mümkün mü yani?
Menemen şimdi de fiyatıyla tepki çeken sivri biberle gündemde. Peki eşinize yapabiliyor musunuz menemen?
Bu devirde biraz zor. <laughs>
Antep fıstığı gibi pahalandıkça pahalandı.
Sivri bibersiz menemen yapıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar lezzetli olursa artık.
Menemenin olmazsa olmazı sivri biber ve soğan. Ancak fiyatlarıyla menemeni zengin bir yemek haline getirdi. Menemenin olmazsa olmazı sivri biber. Pazarda kilosu on liraya düştü bu hafta. Markette de sivri biber on bir lira doksan kuruş. Soğansız da menemen düşünülemez. Pazardaki kilosu tam üç lira. Markette de kuru soğan beş liraya kadar düşmüş durumda. Aslında çıkmış ama son dönemdeki fiyatıyla düşmüş. Peki bu fiyatlar menemenin restorandaki porsiyon fiyatını nasıl etkiledi? İçinde on liralık sivri biber, dört liralık soğan, seksen beş kuruşluk yumurta. Hem maliyetine bakacağız hem de tadına. İşte on liralık sivri biberimiz. Şimdi domates, o da beş altı lira.
Soğan da çeyrek altın değerinde biliyorsunuz.
Evet ya, on liralardan altı liralara düştü.
Aynen. Önce soğanlarımızı pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyoruz.
Bu bile fazla. Kilosu on lira biberin ya. Evet, o da bitsin, erisin. Gitti on lira. Domates deyip geçmeyin. En az beş lira altı lira bakın. Oh, doldur menemene domatesleri. Tuzla birlikte baharatlara geçildi. Pul biber şu an. O biraz acısını vermeli. Yumurta deyip geçmeyin. Tanesi seksen beş kuruş.
Yumurtalarımızı hafif çırpıyoruz.
Oh! Tam da akşam vakti. Yemek esnasında menemen. İşte bu. Hem menemenimiz geliyor hem de adisyon geliyor. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Hemen tadına bakalım.
Menemen artık zengin mutfağında yeniliyor.